Hem kendiniz için hem mümin erkekler için hem mümin kadınlar için istiğfar edin. Ayeti nasıl anlamamız lazım? Hem kendiniz için hem mümin erkekler hem mümin kadınlar için istiğfar edin. Bir tek beni affet, ben günah işlemişim, mağfiret et demek yetmiyor. Mümin kadınlara, mümin erkeklere, onlar için istiğfar et. Emir, emrediyor. Biri için istiğfar edebilmen için gönlünde bir muhabbetin olması gerekir. Onu seveceksin ki, Ya Rabbi bunu, günahlarını affet, mağfiret et. Bu durumda sen affedemiyorsan, affet, mağfiret et de diyemezsin. Nasıl bir bakışa sahip olmak lazım ki, nasıl kardeş görmemiz lazım, nasıl sevmemiz lazım ve onun için affet, mağfiret et demek, onu cennete koy demektir. Cenneti ona ikram et demektir. Ona azap etme, gazap etme demektir. Ve senin müminler için böyle olman lazım, böylesine kardeş olman lazım, böylesine sevmen lazım ve Rabbinden de nasıl kendin için mağfiret diliyorsan, günahların için istiğfar ediyorsan, bütün müminler, mümin ve müminat için öyle istiğfar etmemiz lazımmış. Emir. Eğer gönlümüzden gelmediyse yalan söylüyoruz demektir. Yani mağfiretini istemediğimiz halde, böyle bir gönül haline sahip olmadığımız halde hep zaten duada söylüyoruz. Rabbena gfirli li valideyye ve li valideyye ve lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat diyoruz. Duayı yapıyoruz ama ne söylediğimizi biliyor muyuz? Gerçekten öyle mi söylüyoruz? Yoksa öyle dua olsun diye mi söylüyoruz? Böyle olunca afa, mağfirete biz layık oluyoruz. Yoksa sen söyledin, ben de onu affediyorum demek değildir bu. Senin gönlün öyle olsun. Bütün müminler, Müslümanlar için af dile, mağfiret dile. İman etmeyenler için hidayet dile. Yani alemlere rahmet olana tabi ol. O hepsinin mağfiret olmasını istiyor mu? İstiyor. Sen de ona tabi ol. Senin gönlün de öyle olsun. Ona benze. Onun yolunda yürü.